Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Oyunda kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün uzun zamandır video çekmiyordum. Zamanım olmadı. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün sizlere yeni bir maket telefon göstereceğim. Yalnız e, bu göstereceğim maket telefon iPhone X'in yenilenmiş halini göstereceğim sizlere. Bir önceki videoda, yani önceki videolarda gördüğünüz bir iPhone X vardı. O ilk denemeydi ama şimdiki yeni halini göstereceğim sizlere. O zaman hemen göstereyim. Bakın. Saat dokuz kırk bir böyle. on iki Eylül Salı diyor. Hatta şöyle yakından göstereyim sizlere. Ekranı bu şekilde. Yandaki güç tuşu da burada. Burada da bir tuş var. Ses açma, kısma. Burada da arka bölümü, işte Apple burada, bakın elma. Kamerası da burada. Hatta şöyle yakından göstereyim size üç boyutlu olduğunu. Bakın. Kamera üç boyutlu. Bu e, yenilenmiş hali. Öncekinde şey vardı. Kenarına siyah bantla çekmiştim. Ama şimdi ise bakın kenarları var. Gördüğünüz gibi böyle bir yenilenmiş halini yaptım. Ne güzel, bakın üstünde de tarihi yazıyor. on iki Eylül Salı diye Türkçe. Saati de güzel, dokuz kırk bir gösteriyor. Ekranın rengi de güzel. Bu iPhone'un kendi fotoğrafı zaten biliyorsunuz. Güzel yani, benim hoşuma gitti bu yenilenmiş hali. Güzel bir telefon. Görüyorsunuz. Hatta şöyle arkasını bir daha göstereyim bakın. Şuralar şöyle kabarmış ama neyse, yapacak bir şey yok. Arkası bu şekilde görüyorsunuz. İki tane kamera, ortasında flash.
Yanlarda tuşlar böyle. Bir tane de burada var. Böyle bir telefon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir maket telefon. Bu yenilenmiş hali işte dediğim gibi. Önceki videoda ilk denememdi. Bu ise şimdiki deneme. Bayağı bir uğraştım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Bildirim çanı çok önemli. Diğer videolarımdan haberdar olmak için bildirim çanını mutlaka açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.